Safiye Hanım, Banu Hanım söylüyorum. Burada dikkatli oluyoruz. Çantalarınızı kendinizden ayırmayın. Alışveriş yapmak isterseniz söyleyin.
Evet, istiyorum.
Ama yeme içme dışında şeylerden bahsediyorum.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam mı Safiye Hanım? Şurada ne yapıyor? Allah'ım.
Aa, bu ne?
Aa, kamış. Şeker kamışı.
Oo.
Evet. What is this?
Aa, bu çok enteresan.
Ha, okay. Ha, soup, çorba yapıyormuş. Not.
Abi bakalım ona.
Thank.
Bir bakalım ya.
Dışarıdan bir şey yeme yiyecek misiniz?
Yemeyeceğiz, yemeyeceğiz. Nasıl yapıyorlarmış acaba?
Can you show us how to do? Yes. One.
Oo.
Aa. Aa. Ay, bunun suyu değil mi? Suyu çıkıyor.
Evet.
Aa. Ne enteresan.
Çıkarttı.
Aa. Aa, abi dur dur buradan göster. No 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 no. Taraftan göster. Dur. Aa. İçmem boz. Aa.
İçmeyeceksiniz değil mi?
Hayır.
Allah'ım.
Harika ama şahane. Ay içmek istiyorum. Aa, içti bile. İçti bile. Ha, çok güzel. Ay bunda kalori var mı?
Vardır tabii ki.
Kalori varmış. Ay yok, ben kalori varmış. Şey, şişmanlarım içmem.
Thank you.
Ay çok thank you very much.
How much you said?
Ay ne olur ne olmaz. Aa bu da ne? Armut.
Thank you. Bye.
Armut mu bu?
Thank.
Ha mango mango. Bak mango da gördüm. Çok güzel.
İstiyor musunuz?
Alacağım ya.
Ha tamam, okey.
Ama sonra sonra alalım ağırlık ver.
Dönüşte mi? Ha tamam,
Dönüşte
Dönüşte alalım.
okey.
alalım. Mango ben de çok severim.
Dönüş. Evet geldik, mango yemeden gidiyoruz.
Ay üzüm de güzel.
Ama şimdi sokaktan...
Ay.
Olmaz.
Evet, burası zaten yollar çok pis.
Marketten almak lazım değil mi?
Aynen aynen. Aynen aynen.
Hey झांझ पखावज ताशे बाजे छलके जब ये।
Banu.
Ha.
Ay dediler ki işte Hollywood starı geldi. Hollywood starı geldi diye bakıyorlar.
Hollywood, Hollywood'a geldi hayatım.
Ha şey Hollywood starı geldi.
Ama bu da bir gerçek. Banu Alkan Hollywood starıdır.
Hollywood. Ay evet onlar şaşırdı.
Hollywood, ben Hollywood'da çok bulundum. Hiçbir şey farkları yok.
Allah insanı gördüğünden geri bırakmasın.
Amin inşallah.
Amin. Hollywood'dan indirmesin. <laughs>
Ya bak bir dakika, Hindistan'dayız ha.
e, tabii da öyle vurma ya kız.
Ay pardon özür dilerim.
Ya lütfen biraz first lady ol ya.
Aa, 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 ben neydim zaten?
Çok yalvardım bir zaman. Ah dinlemedin sen beni. Gururumla oynadın. Artık affetmem seni. La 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 lam. Ri ra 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 ram. Neyse bugün biraz daha sesim iyi çıkıyor.
Bak bak burada ayakkabılar varmış.
Aa, burada havalı ayakkabılar var, evet,
İyileşiyorum.
Bak bak dur.
terlikler. Şu.
İyileşiyorum, Allah'ıma şükürler olsun.
Hi.
Ama
Banu Hanım.
Efendim?
Birbirimizden ayrılmayalım lütfen.
Tamam.
gene kendini kaybetti.
Ha.
Evet.
Gene gene kaybetti.
Şunlara baksanıza.
Evet.
Dünya güzeli.
Ay çok güzeller.
Çok güzeller.
Aa.
Evet.
Bunu alıyorum. Bu bana olur çünkü.
Aha alalım. Aha alalım.
Ha.
Three three hundred.
three hundred? It's too much.
Three hundred fix.
What do you mean import?
Aha.
Fix rate, no bargain.
Okay, thank you.
Anam.
Bak Safiye tam terlik güzel ha.
Hadi bye. No, no, thank you. No, I give you only one hundred.
Aa bir
Two hundred. One fifty.
Sorry, it's okay. No, no, I can find it.
Aa, bu da bunlar da bizi
No.
ayol bunlar da bizi kazıklayacaklar geldin. Aa dur.
Yok artık.
Ay burada da varmış.
E, yanımızda böyle bir şeyle gezersek tabii ki.
Aa.
Sizin yüzünüzden fiyatlar artıyor.
Aa.
Evet.
Kazıklarlar bize.
Ben Hint, Hint tarzı yürüyorum hayatım.
Hintlerin dibi düştü Banu sana.
Aa, benim telefonum çalıyor, bir dakika.
Ha bak. Dur, dur telefonu çalıyor Banu'nun. Burcu'nun telefonu çalıyor.
Alo. İyi canım. Pazarda dolaşıyoruz, çarşı pazarda.
Ben şuraya bir şey bakayım bir dakika dur.
Ah.
Nasıl bir şey? Duymadım. Ay çok gürültü var zaten, evet.
Allah. Dur dur gitme. Burcu'yu bekleyelim.
Ay ne bekleyeceğim Burcu'yu canım?
Ama da sen de şeysin yani.
Alışverişe çıktım ben.
Alışverişe çıktın ama biraz da yani birbirimizi beklememiz lazım.
Ay ne olacak yani, ne var?
Ay dur. Ay bak bunu, bu çok güzelmiş mor. Aa süper.
Evet.
Sorry.
Evet.
Aa, how much money? Oo ben çok sever. Bunu çok severim ben çok.
Oh, wonderful.
Ay.
Evet evet çok güzel şeyler var da yani hani. Ayakkabılar, terlikler falan çok güzel. Takılar çok güzel, aldım. Duyuyorum duyuyorum. Ne dedin? Tamam öpüyorum, ben de seni çok öpüyorum. Tamam canım, kapatmam lazım şimdi. Tamam tamam kapatıyorum kapatıyorum kapatıyorum, bay bay. Safiye Hanım. Banu Hanım. Ben kendilerine uyarıda bulunmaya çalışıyorum her seferinde. Çünkü sonuçta burası bizim ülkemiz değil ve e, bilmiyoruz da ortamları. Ama çantalarımıza mutlaka mukayyet olmamız gerektiğini biliyoruz. Bizi zaten gelmeden önce de uyarmışlardı bu konuda. Onları bu konuda uyardım ama e, beni kaybetmeyin ve benden ayrılmayın demeyi unuttum galiba.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Jelatini var. He. Safiye. Bye bye. Hello sir.
How are you?
Safiye.
Safiye.
Ha, buldum. Kıvırcık. Bu ne? May... Tuhaf kokuyor lan. Ağır kokuyor. Çiğ köfte de bu yenmez. Türkiye'de kavunu how much money? Bu? Okey. Poşet. Ha, soğan, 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 soğan. Hı, yes. How much? Five. Türkiye'de malzemeleri getirdim. Akşama bir çiğ köfte partisi yapacağım. Bülent Hanım'a e, sürpriz yapayım dedim. Bir çiğ köfte yapayım dedim otelde. Ama bunların yanında yeşillik bulamamıştım. Tesadüfen orada bir pazara denk geldim. Orada taze soğan aldım. E, Bülent Hanım'la Safiye Hanım, Banu Hanım, Burcu Hanım için bir çiğ köfte yapayım dedim. Anam, ben elli dört yaşına geldim. Böyle bir hıyar göremedim vallahi. Hıyara bak ya. Salatalık. Vay be. How much money? Çok pahalı lan. Altın alsak daha kıymetli. Bana göre bir şey satılmıyor buralarda ya. Ha, bana göre var mı? Bana göre. Ha? Sir, ooo. Five six. Hayır sir. No, mama. <laughs> Ladies. Gel, gel, gel.
Bekle beni, habire önden gidiyorsun sen.
Ya iteleyip durma.
Aa, ne narin kadın ayol, hiç elle, ellemeye de gelmiyor.
Ay evet.
Şuna bak.
Ben sadece böyle tatlı dokunulurum, böyle şok diye.
Aa. Ay. Elimdeydi yani kazalan. Ay sen misin diyen bana bastı, kükredi. Böyle bir hakaret yok. Böyle bir şey yok. Patlamaya hazır bomba gibi. Ama senin şu tüylerin de benim anamı ağlattı.
Ay.
Mahvoldum.
Neden? Çok moda, dünya artık kullanıyor.
E tüy bu... Ama olur mu ya, ağzımızın içine girdi bu tüylerin.
Hmm. Bu tüyleri artık bütün dünya markaları yirmi dört saat herkes her yerde. Nur yerli taşı geçen gün gördüm.
Ama
Vallahi dedi ki Banu, bizim tüylere bir şey derlerdi. Dünya modacıları kullanıyor artık.
ha. Ay dur. Ama bu altmış derece sıcaklıkta da tüy...
Bebeğim sen bana abanıp duruyorsun.
Ama işte aman mı?
Gel sağıma alayım seni hayatım, tüylerden uzaklaştırayım.
Ya, hayret, bak bak bu tarafa doğru bak.
Sen bana tutunuyorsun.
A ağzım. Hayatım ağzımın içine girdi. altmış derece sıcakta bu tüy mü olur?
Hadi canım sen sağa geç.
Gel.
Sen yürüyemiyorsun, bana tutunuyorsun.
Aa, aa, aa.
Evet hayatım.
Ay bir şaşırdı ya. Hayret bir şey ya.
Ay sana hayret gerçek.
Yavaş yürü.
E işte yürüyemiyorsun.
Yavaş yürü kay. Allah Allah, ayağımda yüksek ay. Aman dur düşeceğim.
Ya
Ay senin ay, terlerin elime geldi.
ne teri ya? Sen kendin terliyorsun.
Ter. Ay, acayip terlemişsin.
Ay siz terliyorsunuz.
Bezin bezin yok mu? Bez bir şey silelim.
Ay biz...
Dur şuna silelim.
Aa, bir dakika kumaşım açtı. Ne yapıyorsun Safiye?
Aa.
Allah'ım yarabbim, genel kültürü olan bir kadın biliyordum ben seni.
Ay benim genel kültürüme laf söyleyemez.
Ay ay Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Tabii. Aa, beni yetişemezsin benim genel kültürüme.
Ay ay doğru, çok haklısın.
Çok.
Ben çünkü genel kültürden büyüdüm dünyada.
Ay.
Dünyadaki ne kadar önemli ülke varsa o kültürler, o kültürleri, o lady school'ları okudum bebeğim.
Ay. Ah.
Ben kimsenin elbisesine kalkıp da elimin terini silmem.
Ay. Aa.
Ay ben seninle uğraşamayacağım Safiyeciğim.
Ay.
Ben alışverişe geldim, gidiyorum.
Ay bu ne ya? Bil bilmiyor.
Benim İngi- benim İngilizcem var.
Ay. Ay ne İngilizcem var?
Bana yeter.
My God'la olmaz sadece.
Evet. Yo, oh my God, oh yes.
Habire my God mı? Ay başka bilmiyorsun.
Yes var ya.
Allah Allah.
<laughs>
Banu bir agresif. Dokunma bana. Dokunma bana. Ay neye dokunacağım? Daptaracık zaten üç kişi zor geçiyor. Sağım solum şeyle. Orada benim bir gönlümü kırdı benim yani. Kalbimi çok kırdı. Ona ben orada çok kırıldım.
Ben seninle uğraşamayacağım.
Ay, ay nereye?
Lütfen, ben alışverişe geldim.
Ay, nasıl gidiyorsun sen ya?
Gidiyorum. Ben gidiyorum Safiyeciğim.
Ay.
Ya sen terini üzerime siliyorsun.
Aa.
Elbisemin üzerine siliyorsun terini.
Ay senin de tüylerin ağzıma girdi kıllara.
Ama tüy değil bu.
Bu sıcaklar.
Otriş, otriş senle.
Ay nereye gidiyorsun?
Ay gidiyorum ben, gidiyorum.
Kaybolacağız be.
Ben gidiyorum, kusura bakma.
Aa iyi. Aman hayret bir şey kaldık.
Ya sen Burcu'nun yanına gidebilirsin.
Kaybolacağız. Ay nereye gidersen git ya. Üf.
Gidiyorum.
Allah Allah. Nereye gidersen git. Ben de bıktım be.
Çok güzel alışverişe çıktık. Çok o gün böyle mutluyduk da. Ama Safiye Hanım inanılmaz böyle topuklar giymiş. Bana tutunuyor, bana tutunuyor, bana tutunuyor. Tutunarak yürüyor. E o, tabii oralar çok böyle çukurlu falan. Yapma dedim ve tartışma çıktı. Of dedim ya. Tamam, tek başına giderim ben dedim. Zaten İngilizcem de var dedim, iyi kötü.
Ben söyledim abi dağılmayalım diye ya. Safiye Hanım bari siz yapmasaydınız ya. Uh, do you speak English? Did you see two ladies blonde? Did you? What?
Where are you going?
No, I'm looking for my friends. Did you see them? Like two blonde ladies?
Yeah, that's
Here, this one? But they were going this, this way.
Right this way.
Which way? This way or that way? This way. Sure?
You're not sure? Okay. You speak English?
Yeah, yeah.
Oh, perfect. Did you see two ladies?
Yeah, going this is two ladies in green this top, green and hand.
Blonde ladies?
He going to the outside. Two ladies, two ladies, two ladies.
This, this one. Two ladies, yes.
This is going outside.
With a hat, no?
Uh, two hand and green this top.
Blue hat. Ah, green what?
Green, green.
Green, yes, green, <laughs> green lady. Ee, ikisinin de İngilizcesi e, yoka yakın açıkçası. Çok endişelendim onlar için. Bir daha buluşma imkanımız yokmuş gibi geldi. E, biraz da sorumlulukları üzerimde öyle hissediyorum ben. E, onlar da öyle hissediyorlar tabii.